Maçın devre arasında yayın açmıyordum biliyorsunuz. Ama keyiflendim. Tedesco'nun gittikçe oyununu oturtmaya başladığını gördükten sonra daha fazla şampiyonluğa inanmaya başladım. İlk yarı Fenerbahçe iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Ya Jayden Oosterwolde elli metre top sürdün. Harika aldın kendi ceza sahanın önünden topu. Çalalım çalım. Baba madem vuruyorsun harika vur ya da sağından gelen var, solundan gelen var. Özellikle soldaki Asensio'ya. Soldaki Asensio'ya. Ver o topu, maç ilk yarıda üç sıfır bitsin. Ama sadece oraya takılmayacağız tabii. Bugün Türk futbolunda bir bomba patladı. Ne dediler? Bu devran böyle dön, dö, böyle gider, bu devran dönmez dediler. Ama ne gördük? Arkadaşlar bu devran dönüyor. Deveden büyük ne var? Fil var, fil. Bak benim filim burada. Bazılarının balonları patlayacak bak. Bazılarının balonları patlayacak bak, bazılarının balonları. Onu da maç sonu yayın onu da maç sonu yayınında daha geniş geniş konuşacağım. Onu da maç sonu yayınında daha geniş geniş konuşacağım. Bak M S N diye birisi girmiş yayına. Boş konuşma Ahmet diyor. Seni ben buradan uzay boşluğuna doğru bir göndereyim. Kalıcı olarak. Zoruna giden ne? Ha? Türk futbolunda bir operasyonun başlamış olması mı? Zoruna giden ne? Fenerbahçe'nin çatır çatır top oynaması mı? Burası mevzu Fenerbahçe. Siz beni asıl maç sonu yayınımda görün. En-Nesri sana helal olsun. Tedesco sana helal olsun. Alvarez, İsmail Yüksek ikilisi size helal olsun. Ederson. Baba Ederson ne toplar atıyor be. Ne toplar atıyor. Ayağı isabetli, yan toplarda başarılı. Bu arada ikinci golde İsmail'i zaten ayrıca bir övdüm, öveceğim. Onun verdiği topta arkasında adeta gözü varmışçasına En-Nesri'yi görüp usta işi bir pasla topu ona çıkaran Asensio. Her geçen gün Asensio'nun da yükseldiğini görüyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim. Atilla Karaoğlan. Bakın bu maçta yine çok ilginç bir sarı kart olayı başladı. Umarım ikinci yarıda, ilk yarıda kart görenlerden özellikle Edson Alvarez tam da Beşiktaş maçı öncesi bir ikinci sarı kart, kırmızı kart vesaire görmez.
Edson'u hoca çıkarsa bu sefer orada İsmail yalnız kalacak. Ah Fred ah. Bir türlü kendini toparlayamadın. Bu takımda nasıl oynayacaksın? Merak ediyorum. Muhtemelen ikinci yarıda mecburen oyuna sokulacak. Edson Alvarez'in ikinci sarı kart riski var çünkü. Tam da Beşiktaş maçı öncesi. Ama bu Fred bize orayı dolduracağını gösterebilecek mi? Yine Fenerbahçe, Fenerbahçe arasında biliyorsunuz transferde ana hedefi sekiz numara. Bu sekiz numara çok da iyi bir sekiz numara gelse bile nerede oynayacak? Alvarez'le İsmail'den hangisini kesecek? İsmail'i zaten kimse kesemez. Ama Edson Alvarez de gerçekten harika bir noktaya doğru ilerliyor. Gelecek olan sekiz numara nerede oynayacak? Kimi kesecek? Yorumlara yazın. Osman Oskunduz, abi bunlar kapatılır mı? <laughs> Olay büyük demiş. Kapatılmalarını ne kadar istiyorsun ya? Kapatılmalarını. Süper Chat Celal Toz, Fenerbahçe öper adamı böyle demiş. En fazla böyle okuyabildim valla. En fazla bu kadar okuyabildim. Halil İbrahim Gündoğan, Fenerbahçem kötüyken senin yüzünü bile göresim gelmiyordu demiş. Valla benim de öyle. Kendime aynada bile bakmak istemiyorum Halil kardeşim. Ama bugün skor iyi. İnşallah ikinci yarıda bir facia olmaz. Oyun iyi. Önde baskı. Kralex karşılıklı gol mü oynamış bu bahisçi demiş. Allah Allah. Vortof Tedesco'dan özür dile. Kardeşim ben Tedesco on maçlık, on günlük, on günde dört maçlık sıkışık takvimden çıkamaz dedim yabancı bir hoca olarak. Çıktı mı? Çıktı mı? Alanya'ya puan kaybı, Kasımpaşa'ya puan kaybı, gitti dört puan. O günkü söylediklerimin arkasındayım. Ama bugün de Tedesco'nun kalmasından yanayım. World of. Çünkü olan oldu. Olan oldu. O günkü durum için söylediklerimin arkasındayım. Muhammed Ali Aydın, Tedesco Beşiktaş ve e, Pilsen'i yenerse elini öpeceğim demiş. İdris Aras, Ahmet abi abartma, En-Nesyri abartma, gelip giden bir performansı var. Ya baba bırak, tadını çıkaralım. Devre arasında da teklif gelir, satılır belki. Daha iyisi lazım. Daha bu takıma John Duran girecek. John Duran, bazılarının balonları patlayacak. Deveden büyük fil var, fil. Bak benim de filim burada. Bazı şeylerde devran dönüyor gibi arkadaşlar. Arden Mücerretoğlu sarı leblebi gibi çıkartıyor demiş. O ne demek ya?
Oğlum beni böyle tuzak şeyler yazmayın bana. Ben sarı leblebi çıkartmak diye bir şey mi var? Sakat mı? Öyle bir deyim mi var? Orhan Akyıldız işte Fenerbahçe bu, biz bunu istiyoruz demiş. Seda Çolak. Bu puan farkı kapanır mı? Niye kapanmasın? Fenerbahçe böyle oynasın. Galatasaray'ı iki maçta da yenerse zaten kapanıyor. Ama hakemler buna müsaade edecek mi? Yapı buna müsaade edecek mi? İşte yapı ortaya çıktı. Yapının hakem ayağı, bahis ayağı ortaya çıktı. Birazdan maç sonu yapacağım yayında beni bekleyin. Koray Akar, bu Atilla Karaoğlan'ın bizim maçlardaki vücut dilini iyi analiz edin. Eğer bir soruşturma olacaksa önce buradan başlansın demiş. Süper Chat Ozan Yıldırım, Semedo'ya kırmızı kart çıkması lazımdı. Ne alakası var ya? Ayağı buraya gelmedi ki, buraya geldi ve çekti. Bu arada Semedo'nun verdiği güven diye bir şey var. Ne kadar güzel oynuyor değil mi? Geçen yayında ne dedim? Semedo'nun hakkını daha fazla vermeniz lazım. Daha fazla para vermek olarak değil. Daha fazla alkış. Bak Ercan güzel bir Ercan Sönmez bize e, öneride bulunmuş. Jayden'in yerine stopere çekersin demiş. Vallahi Jayden iyi oyuncu, hoş oyuncu ama stoperde bana çok güven vermiyor. Zaman zaman Edson Alvarez olursa sıkıntı olmaz. Ozan Yıldırım okuduk onu. Emre Ak, En-Nesri on gol atsa da devrede hemen satılsın demiş. İtiraz etmem. Güven Akıllı abi Kerem sence nasılcı ben, nasıldı? Bence fena değil demiş. Fena değildi ama daha iyi olmalı. Fenerbahçe'nin ilk yarı boyunca Kerem ve Nene kanatlarının çalışmadığını gördüm. Özellikle Nene'den hoca bir şeyler çıkarmaya çalışıyor ama Bülent Baran üç iki Antep alacak maçı, Fener iki kırmızı kart yiyecek demiş. Bahis mi yaptın? Bunlar nasıl niyetler? Bunlar nasıl dilekler? Kimsin sen? üç iki bitecek. Fenerbahçe iki sıfırdan üç iki maçı verecek. iki de kırmızı kart görecek ha? Arkadaşlar, maç sonu yayınında görüşmek üzere. Maçın stadın dolu olmadığını gördünüz değil mi? İşte Türk futboluna güvensizlik nedeniyle bu. Milyonlu, milyon euroluk takım var, tribünler dolmamış. Berke Terzi, abi Yoğurtçu Parkı'nda seninle buluşup fotoğraf çekilmek istiyorum. Bir sonraki maç ne zaman? Şimdi Beşiktaş var, Victoria Pilsen var, Kayseri maçı. İnşallah oralara gel. Ciğerci Ahmet'in oralarda olacağım. Maçtan sonra görüşelim. Hoşça kalın. Maçtan sonra canlı yayın. Kanala abone olun. Videoyu like edin. Hoşça kalın. Maç sonu birilerinin balonlarını patlatacağız birilerinin.